Sıdıka teyze, özledin mi dışarıyı?
Biraz alta alalım battaniye.
Depremzede annesine ev almak istiyordu. Akıl almaz vaatlerine kandığı kişi tarafından dolandırıldı.
Kraliyet ailesinden tanıdıklarım var. Orada benim işimi kolaylaştıracaklar. Bir, bir buçuk milyona bitirdik bu işi dedi.
Sevgi Şükran Karaoğlan, Büyük Türkiye depreminde annesini kırk sekiz saatin ardından enkazdan çıkardı. Ona bir ev alabilmek için de arkadaşı vasıtasıyla tanıştığı sözde iş adamıyla ticaret yapmaya kalktı. Ama başına gelmeyen kalmadı.
Sıdıka teyze, özledin mi dışarıyı?
Biraz alta alalım battaniye.
İki tane ürünüm var benim. Bunlar bir tanesi zayıflama kahvesi, bir tanesi de tüy azaltıcı e, losyon. Bir arkadaşımın aracılığıyla tanıştırıldık bu şahısla. Depremde benim ailemden kayıplarım oldu. Anneyi enkazdan çıkardık, evleri yıkıldı. Aslında bütün amacım oradaki aileme yardımcı olabilmek.
İddiaya göre Arabistan'da kraliyet ailesiyle yakınım dedi. Önce ürünlerin numunelerini istedi. Sonra da şirket kuracağız diyerek para almaya başladı.
Kraliyet ailesinde tanıdığı olduğunu, yurt dışında dokuz tane şirkete danışmanlık yaptığını, bu ürünlerin de niş ürünler, özel ürünler olduğunu ve bu ürünlerin numunesini istediğini söyledi bana.
Şirket kuruldu kurulacak derken Sevgi Şükran Karaoğlan bir milyon üç yüz bin lirası ve yirmi bin dolar değerindeki ürünlerinden oldu.
İşte bugün bitti, yarın bitti, Eylül'de bitti, Ekim'de bitti, Kasım'da bitti. Hep yeni bir şey çıktı.
Toplamda kaç paranız gitti?
Yani şu an bir milyon üç yüz küsur. Ürün iki yüz elli adet, onlar da yirmi bin dolar civarında. iki milyona yakın bir para.
Karaoğlan parasını geri isteyince bu kez de Daltonlar çetesi liderini tanıdığını söyleyerek ona gözdağı verdi.
Ben senin için gerekeni yaparım. İşte Dalton çetesi varmış, seni vurdururum. İşte ben Dalton çetesinin başındaki adamı tanıyorum. Bedelini ödetirim demiş. Bedelini ödetmek ne demek? Seni öldürürüm demek. Beni öldürsün, paramı ödesin.
Annesine verdiği sözü tutamayan ve ailesinden aldığı paraları geri ödeyemeyen kadın şikayetçi oldu.
Benim giden param çok önemli değil. Burada mağdur olan, e, şu an konteynerde kalan bir yıldır evi yapılacak diye e, beklentisi olan annem, borca giren kardeşim ve insanların elindeki parayı bana güvenerek vermelerinden dolayı da beni mağdur etmesi.